Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Fatih kasmak için en iyi pusu yerleri onu göstereceğim sizlere. Ama bunu söyleyeyim. Fatih pusu olarak da olunmaz, bir de prolog da olunabilir. Şimdi ilk pusu yerimiz şeyde, militeride. Hemen hızlandırıp göstereyim size. Şimdi ilk pusu yerimiz şu bilgisayar mı <laughs> neyse artık siz ne diyorsanız, ben bilgisayar diyorum bunlara. Bunun üstüne atlayarak, buraya atlayarak buraya pusabilirsiniz. Şimdi bir tane yanımda adam var. Ona bot taklidi yapacağım. <laughs> Umarım gelir. Ha vallahi adam geldi. Oğlum ecelin olmaya geldim oğlum. Dün video şey yapamadım ya, kusura bakmayın, video çıkartamadım. O yüzden kusura bakmayın. Bu ara kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. Hadi hadi video geçelim diyecektim. Yedim olan seni, ismin ne? Bravo. Tek bayrak da gözükmüyor. Neyse ilk taktiğimiz böyle oldu. Abi bir de başka fazla adam var atladı ha. Bir de başka adamları da vurak, belki gelir inşallah. Ne boş ver ya, uzatmayayım. Zaten bu yerleri göstereceğiz, gideceğiz yani. Şimdi ikinci pusu yerimiz Prison'da. Bunu çoğu oyuncu bilmiyordur belki, <laughs> bilmiyorum artık biliyorsanız. Şimdi direkt bu köşeye pusacaksınız. Ha, burada gelip giden geçen hiç anlamaz. Öyle kolaylıkça düşmanınıza vurabilirsiniz. Pardon, vurabilirsiniz. Ama ses ne var öyle? <laughs> Neyse başka taktiğe geçelim. Şimdi ikinci pusu yerimiz gene militeriydi. Özellikle rank kasanlar buraya fazla atlamıyor ama eğer alan buraya verdiyse kesinlikle oraya gel. Allah belanı versin. Neyse ben uğraşacağım biraz bununla. Benim ekran çok kayıyor, neden bilmiyorum. <laughs> O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Allah belanı. Ben neyse atlayayım buraya da. Bu son defa ya. Olmazsa artık editte atlayacağım buraya. Bismillah. Ya hak. Sonunda. Burası kolay zaten. Buradan çıkıp diğer tarafa geçebilirsiniz. Bak şimdi de şey gene yapacağım ha. Buradaki bir kişi atladı biz benle. Gene bot taklidi yapacağım. <laughs> Umarım gelir ya.
Arkadaşlar bir de burada takipçimin kanalı var. Öyle orada öğretici video falan çekiyor. İsterseniz video kanalına bakabilirsiniz. Kanal açıklamada olacak. Hadi uzatmayayım. Böldüğüm için özür dilerim. Hadi videoya geçelim. Ha geldi valla. Lan otomatik yap lan, <laughs> otomatik lan. Allah belanı versin. Neyse adam yerimize bilmiyor. Umarım öyledir. Ya vallahi dokunmatiği bozulmuş mu? Ne yapmış? Ne olmuş anasını satayım. Herhalde şarj az diye. <laughs> Bak. Otoya basıyorum, basmıyorum. Ha? Allah belanı, tekli değilmiş lan <laughs> M4 lan. <laughs> Çıldıracağım. Neyse adam yerimizi bilmiyordur. İnşallah. Vallahi bilmiyor. Adam mal mal bakıyor. Evet. Burada kesin %100 küfür yedik. <laughs> İnşallah sizin de başınıza gelmez böyle olay. Bu arada ben pusmayı sevmiyorum. Direkt rush yapıyorum. Yani sadece video çekmek için bunu yapıyorum. İnşallah karşılaşmam, siz yaparsınız. Vallahi karşılaşırsam <laughs> onu silerim ben. Şimdi neyse başka taktiğe geçelim. Şimdi bu pusu yerimiz gene military ve gizemler militarisi. Neyse. <laughs> O ses neye çıkıyor lan öyle? Bu ara ben kendi sesime öyle çıkartıyorum. Burada çıkıp pusabilirsiniz. Pardon. Pusabilirsiniz. Evet, başka taktiğe geçelim. Şimdi bu pusu yerimiz gene military. Evet. Her oyuncunun sevdiği military. Bunun demirlerin üstüne atlayıp da düşmanınıza vurabilirsiniz. Bu ara böyle belki güzel güz. <laughs> Tamam, fazla uzatmayın. Gözükebilirsiniz diye düşünmeyin. Ben de geçen gün aynı böyle pusucuya öldüm, sonra oyunu silmeye karar verdim, sonra yine yükledim. Ama silmedim. <laughs> Evet, bu taktiğimizde yine bu Çinkin yanındaki evler. Bu ara ne ya? Buraya çok fazla şey geliyor ya. Araba sıkıştırıyorlar, patlatıyorlar, yukarı çıkıyorlar. Vay anasını satayım. Benize iyi çalışıyormuş. Ama bize göre değil. Bunun lastiğinin üstüne atlayıp sonra kamyonun üstüne atlayıp içeri girebilirsiniz kolaylıkça. Hep düşman aklına bile gelmez yani. Veya camdan da atlayabilirsiniz direkt eğer içeride pusuyorsa. Şimdi <laughs> onu da göstereyim. Buradan çıktınız diyelim. Sonra balkona atladınız. Sonra ondan cama direkt atlıyoruz. Sonraki bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Heh. Neydi lan? <laughs> Şimdi bu taktiğimiz böyle 3 katlı evler bazen oluyor. Şöyle balkonlar var. Buradan demir üstüne atlayıp sonra kapının üstüne atlayabilirsiniz. Kolaylıkça düşmanın sürpriz yapabilirsiniz. Pardon, sürpriz.
<laughs> Tamam tamam oğlum, bugün ne ya gülüyoruz. Şimdi bu evde taktiğimiz var da adam var ya, iki kişi. Bak belanı versin. Hadi lobi. Hadi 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 lobi lobi. Bot öldürüyoruz, seviniyoruz vay anasını satayım. Şimdi üstte de biri pusuyor. Ne yapacağız ona şimdi? Pusma lan. İnşallah bu video izlemiyordur ha. İzlemez, daha doğrusu izlemiyordur ne lan. Abi. Ne olacak? Orada da adam var. Pusucan yani böyle. Uf. Çık lan. Aa, adam sıkıyor bir de. Bu arada bir şey ses kaydetmiyor, o yüzden kusura bakmayın. Pardon. Kusura bakmayın. Bilmiyorum neden. Neden? Neden bilmiyorum. Sadece benim sesimi kaydedebiliyor. Ama gene benim sesimi kaydedebildiği için çok iyi. Artık ateş sesini dinleyeceksiniz, gidin açın. Ya hak. Hadi lan. Lan ölmedi. İyi, iki kişi iki kolsuz bir arada olunca böyle oluyormuş. Şimdi sen çıkmayacaksın mı? Nane yemeyeceğim mi şimdi? Ha? Nane yemeyeceğim mi şimdi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aa, bak bak canına basıyor bak. Al nane yedin, ne oldu? <laughs> Tamam, şimdi taktiğimizi yapabiliriz. Canımı doldurayım. Lan Allah belanı, gene adam geliyor lan. Bırakın lan peşimi. Bir dakika canımı doldurayım. Bekle ve şarjör değiştirip çıkacağım lan sana. Adam üstte beni... Ha, gel al işte. Telefon ısınıyor ya, vallahi hiç hareket ettiremiyorum şu telefon, al. Bir de AK var lan. Hadi lobi. Hadi Arabik lobik lobik. Neyse. Dip taktiği yapalım. Canımı doldurup hemen yapıyorum. Bu ara buraya kadar izleyen varsa yazsın, ben şuraya kadar izledim. Vallahi ne diyeyim oğlum ya. Vallahi buraya kadar izleyen varsa hani candan değil, candan değil, camdan değil yani, candan. Allah çarpsın yani, çok fazla teşekkür ediyorum. Şimdi bunun demirin üstüne atlayıp sonra düşmanı vurabilirsin. Aslında ben bu adam böyle yapabilirdim de korktum yukarı çıkar diye. Sonra böyle sürpriz yapabilirsiniz. Bu arada birkaç tane şey var burada ya. Öyle çektim. Taktik olsun. Hadi. Pardon bir dakika.
Hadi başka taktiğe geçelim. Ve gene Pochinki Sırlar yeri, Sırlar şehri. Bu mavi evin artık üstüne atlayıp sonra bu kulübün içine girebilirsiniz. Evet. Adam hiç yerinizi hiç kimse bilmez yani. Ne orada ne burada, hile olmadığı sürece. Bu ara kenarlara geçmeyin, onu söyleyeyim. Ayağınız eliniz gözükebilir. Evet, sonraki taktiğe geçelim. Bu taktiğimizde kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü daha çok taktik ve daha çok taktik ve daha çok taktik gelecek. Hadi görüşürüz.